Fernandao'ya yakın oynuyor. Ozan'ın pası şimdi Volkan. Fernandao'nun koşu yoluna doğru. Fernandao sıyrılamadı. Yerde kaldı. Ozan tamamladı. İşte bu kadar.
Volkan Şen geliyor. Volkan Şen kaleye doğru gönderdi ve top ağlarda gol!
Orta içeri Ozan ve top ağlarda gol!
Alper kurtuldu rakibinden. Şimdi pası verdi Hasan Ali'ye. Son çizgide Hasan Ali. Çevirdi Hasan Ali içeri. Salih alabilecek mi? Aldı geriye. Şut Ozan'dan ve gol!
yedinci ve on birinci dakikalarda Cengiz Ünder'in golleri var. Lens son çizgide yaptı ortasını. Robin van Persie'den önce bir müdahale. Şut ve top ağlara gidiyor. Şener yaptı ortasını. Bir kafa, seken top, bir vuruş, ikinci hamle ve gol! Gol!
Şimdi pas Valbuena yerden Isla'ya. Mauricio Isla ceza sahasına orta. Şimdi kale boş. Şut ve gol!
Dirar. Giuliano, Dirar'ın önünde kaldı ve geniş bir hareket alanı. Dirar topla gidiyor şimdi. Dirar ceza alanına dört arkadaşı yöneldi. Dirar sıyrılma çabasında, sıyrıldı rakibinden. Orta hazırlığı, Fazlolu, gol pozisyonu, kafa ve gol!
Hasan, Valbuena. Hasan tekrar Valbuena ceza sahası içi bıraktı. Ozan vurdu, gol oldu.
Fenerbahçeli oyuncuların baskısı, üç oyuncu birden geldi. Devam diyor hakem, devam. Fenerbahçe'nin hata. Kaleye doğru mükemmel bir gol.
Mehmet penaltı noktasına doğru bir kafa ve top ağlarda gol. Ozan Tufan.
Deniz'in ortası, Vedat Muriç, gol pozisyonu, ceza alanı, Ozan dokundu ve top ağlarda. Sol kanada Ferdi, Deniz yanında, dört Fenerbahçeli içeride, orta geldi, kale alanı, kafa, gol! Maçın oyuncusu oluyor Ozan Tufan.
Ferdi. Ferdi pasını aktardı. Ozan karşı karşıya. Ozan, Ozan çalımını attı. Ozan üç bir.
Valencia. Valencia sıyrıldı Orgill'den. Valencia yerden çıkardı. Ozan vurdu, gol! Ozan Tufan!
Serdar Aziz, Serdar kafayla çevirdi, gol pozisyonu ve gol! beş bir oluyor, Ozan dokundu. Mert Hakan baktı ceza alanına, sola çekti, girdi içeriye, ortaladı uzak bölgeye, kafa, kale alanı direkten bir vuruş daha ve gol! üç iki oldu, üç iki oldu Fenerbahçe. İşaret geliyor. Ozan Tufan, Ozan dört üç. Ahmet Yan Pelkas ikilisi içeride. Ceza alanı dışına doğru. Ozan şut pozisyonu. Ozan mükemmel gol!
Mükemmel gol!
Mesut getiriyor. Mesut verdi pası. İrfan Can, Valencia şimdi. Ceza sahası, Valencia ortaya. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol.